Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz hanımlar. Takvimli aşk panomuz için burada bulunan kuş motifimizi ayrıntılı ve sesli bir şekilde nasıl işlediğimizi gösterdik. Sonra da isim yazabilmemiz için burada bulunan harflerimizi A'dan Z'ye işlemeye başladık. Bugün sırada V harfimiz var arkadaşlar. İsterseniz V harfinin yapılışına, nasıl işlendiğine geçelim. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar V harfimizi ismin baş harfi olarak kullanacaksak istediğimiz yerden başlayabiliyoruz. Ama harfin ortasında V harfi kullanacaksak bunun için bir önceki harfin bitim yeri hizasından sonra bir tane boş kare bırakacağız. Sonra da bu bıraktığımız boş karenin de sağ alt deliğinden iğnemizi çıkaracağız. Şöyle şu şekilde iğnemizi çıkardık. Şimdi buraya ipimizin bulunduğu deliğin tam çaprazı, sağ çaprazına batıyorum. Üst çaprazına. Çıkarken arkadaşlar bu battığım yerden sonra birinci kare, ikinci kare ve üçüncü kare diye 3 tane boş kare saydım. Üçüncü boş karenin sağ alt deliğinden şu şekilde iğnemi çıkardım. Sonra da burada yapmış olduğum gibi buraya bir tane çarpı yapıyorum. Hemen ipimin çaprazına battım ve hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. İki tane arada 3 kare boşluk bırakarak bu şekilde çarpı yaptım. Şimdi tamamlayacağım bu çarpılarımı. İpimin tam çaprazına battım tamamlamak için. Battıktan sonra yine 3 tane boş karemizi sayıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü boş karenin sol alt deliğinden iğnemi çıkardım. Şu şekilde yan tarafa tekrar geçtim. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki çarpıyı tamamlamak için yine ipimizin tam çapraz deliğine battık. Hemen altındaki değil de onun bir altındaki boş delikten, ikinci delikten şu şekilde iğnemi çıkardım. Bu şekilde bir alt sıraya geçmiş oldum. İkinci sıraya geçtik arkadaşlar. İkinci sıraya da aynı şekilde ipimizin tam çapraz deliğine battım. Battıktan sonra 3 kare sayıyorum ve 3. karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum.
Şu şekilde. Sonra buraya bir tane çarpı yapıp hemen altındaki delikten çıkarak şu şekilde çarpı yapıyorum. Geriye döneceğim. İpimin tam sol çaprazına battım. Sol üst deliğine. Daha sonra da arada 3 kare boşluk bıraktıktan sonra şu şekilde çapraz yan tarafa geçtim. Buradaki çarpımı tamamlamış oldum. Şimdi buradakini tamamlamak için batıyoruz. Hemen altındaki delikten değil de ikinci olan boş olan delikten şu şekilde iğnemizi çıkarıyoruz. Bu şekilde üçüncü sıraya geçmiş oldum. Aynı işlemi tekrar edelim mi? Bir tane çarpı yapmak için battım ve çapraz bir şekilde arada 3 kare boşluk bırakarak yan tarafa geçtim. Hemen buraya bir çarpı yaptım. Bu çarpıyı tamamlamak için batıp tekrar sola geçtim. Şu şekilde. Şimdi buradaki çarpımı da tamamlayacağım. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya geçiyorum. 3 sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen 4. sırayı da aynı şekilde yapalım. Bir çarpı yapmak için battım ve çapraz arada 3 kare boşluk bırakarak yan tarafa geçtim. Buraya da bir çarpı yapıyorum. Sonra geriye dönüp bu çarpıyı tamamlamak için batıp aradaki boş karelerimi yine boş bırakarak sola geçtim. Ve buradaki çarpımı da tamamlayıp bir alt sıraya iniyorum. Şu şekilde. Şimdi 4 sıra böyle yaptık ve son kez aynı işlemi tekrar edeceğiz. Aynı şekilde arada 3 kare boşluk bıraktım, yan tarafa geçtim. Buraya da bir çarpı yapıyorum. Şöyle ipim takıldı arkadaşlar. İpimi düzelttikten sonra tamamlayıp bu çarpımı da tekrar sola geçiyorum.
Şimdi buradaki son çarpımı tamamlamak için batıyorum arkadaşlar. İğnemizi çıkaracağım yeri gösteriyorum. Bu ipimizin bulunduğu delik var ya, bu deliğin hemen altındaki boş delikten şu şekilde iğnemi çıkarayım, göstereyim. Hemen ipimin altındaki delikten iğnemi çıkardım. İpimi çektim. Bu şekilde. 5 burada çarpım olmuş oldu. 5 burada. 6. sıraya da bu şekilde geçmiş oldum. Şimdi buraya bir çarpı yapmak için ipimin tam çapraz deliğine battım. Çıkarken de aşağı doğru çaprazdan iğnemi çıkardım. Şu şekilde. Buraya da hemen bir çarpı yapacağım. Bunun için ipimin tam çapraz deliğine battım ve hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Şimdi geriye dönelim. İpimizin tam çaprazına battım. Çıkarken de sol çaprazına doğru iğnemi çıkardım. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki çarpıyı tamamlamak için batıyoruz. Çıkarken, battıktan sonra çıkarken arkadaşlar bu ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten şöyle şu şekilde çıkarayım iğnemi. Şöyle çıkardım. 6. sırayı da tamamladık ve 7. sıraya geçtik. 7. sıraya da arkadaşlar bir tane çarpı yapacağız. Tam ipimizin çapraz deliğine battık ve hemen altındaki delikten iğnemizi çıkardık. Şu şekilde. Daha sonra bu çarpımızı da tamamlayıp iğnemizi alttan çıkarıyoruz. Ve harfimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma ücretsiz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Farklı bir videoda ve yeni bir motifle tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.